Ah, ah. Ne oldu baba? Aa, ah, bir sürü. Of. Oh. Baba bak önce kaçıyor önce. Ah. Ne oldu baba? baba? Of, şuram, şuram çok acıyor. Of çok acıyor. Baba, ah. bir tane. Çok kötü ısırmış. kızarık olmuş. Ay, canım çok yanıyor. Ah. Baba ne yapacağız? Bilmiyorum. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ah. Of. Oh. Ay. Oldu sana. Yok bir şey olduğu yok ben aynıyım. Baba önce Hayır. Aa, gerçekten ölümce dönüşmüşsün. Evet, evet. Olamaz. Ama çok korkmuş gözüküyor. Hı -hı. Aa, aa, korkmayın benden. Korkmayın. Ama çok kötü gözüküyor. <laughs> Hepin mı? Evet, anne bizi çağırırlar. Belki de anne bizi çağırırlar. Evet anne. Anne. Onlar gitmiş iken ben de azıcık örümcekliğin keyfini çıkarayım. Oo, oh, sağa sola tırmanayım Oo, oh, çok güzel, çok güzel. Aa, uçuyorum. <laughs> Önce kağıtayım. <diyeyim. gülüyor> Vay, çok güzel. Acaba saklansam mı? Şimdi gelir beni. insan yapıyorlar gibi. Eski halime Saklanayım, dur bak. Çiçeğin arkasına saklanayım. Hiç şey şey görmez beni. Anne! Ne anne, oldu? babam ölünce evden düştü. Çocuklar ne diyorsunuz? Gerçekten mi? Evet. Ya nasıl oldu ya? Urunculu ısırdı. Hey. Aa Doğru. nerede peki? İçeride. Hani çocuklar nerede babanız? Bilmiyorum anne daha burada oturuyordum. Allah Allah yok şimdi. Nerede annem? Çocuklar bana şaka mı yapıyorsunuz hayır, yoksa? Hayır vallahi anne babam yok ki. Allah Allah evet burada yatıyordu en son. Ay nereye gitti acaba? Gel arayalım ya bu adam nerede? Ne oldu ne oldu? Çocuklar bu babanız mı şimdi? Aa Ahmet. Ne var? Ahmet ne oldu sana böyle? Örümcek oldum ben. Aa çirkin bir örümcek olmuş bu ya. Gayet güzelim. Böyle örümcek olmak çok güzelmiş. Sağa sola tırmanıyorum uçuyorum. Beni kimse göremiyor. Ahmet nasıl düzelecek babanız? Ben düzelmek istemiyorum. <laughs> bak bak kocaman oldu şimdi de. <laughs> çocuklar bu kocaman oldu. Benimle. Ay, ay ne oldu? Fatma. Örümceğin ağzından sardım. <laughs> anne. Aa, çocuklar. <laughs> Fatma dondu kaldı ya Hülyesi. Hülyesi sana anne. zarar vermesin. <laughs> ne oldu? Ne <No>. oldu? <laughs> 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 Aa Hülyesi dondu. Sıra sende. Hayır ya beni yapma ya. Sıra ne yapacağım sende. ben şimdi? Kaçayım dur dur dur. Gel. Geliyorum. Kaçma. Gelme git gel. Kaçma. Kaçma. Gelme üstüme gelme Ahmet. Kendine geliyor. Bu halin ne? Tamam bir şey yok. Şimdi onları çözeceğim. Hadi çöz çocukları bak dondular kaldılar orada. Şişt. Çocuklar, çocuklar. Ay, çok korktum ya. <laughs> çocuklar bunu ne yapacak ya? Anne, yastık atalım. Yapmayın. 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 <laughs> yapmayın. Hayır. Aa, çocuklar küç küçüldü. Evet. Yapmayın. Küçüldü çocuklar. Aa. <laughs> ay. Ay, ne oluyor çocuklar? Aa, Çocuklar babanız iskan ne dedi? Ya, ya çirkin ne bir örümceğe dönüştün. Çok korkutucuydun. Anne bak babam üstünde orada. Aa, bak. ağrıyor var ya falan. Evet yere. orası kırmızı. Bakanıyor. Evet orası yara oldu bak. Isırmış oradan seni. Seni örümceğe çevirdi. Anne ya bir peçete getirdin. Çocuklar peçete getirin koşun. Acıyor mu peki orası? Hiç kim hatırlamıyor var. musun şimdi sen? Ben hiç hatırlamıyorum. Çocuklar yastık attı, kendine geldin. Örümcek gitti. Anne getirdim. Hadi silin babanın kafasını. Sir kafasını. Ah. Tamam. Ee, çok korktum. Ahmet ya. <laughs> ne oldu? kısırmış Ay yeri de hiç durmuyor. Anne, durmuyor. Dur, onu, ya dışarı onu dışarı atmamız lazım. Yoksa tekrardan bak sizde de zarar kapıyo, verebilir. Kapıyo, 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 kapıyo. Balkondan atalım balkondan. Ay kocama bir örümcek girmiş evimize. Attın mı Ahmet? Ay. Tamam kurtulduk o zaman. Kurtulduk bu sefer. Of.